Sevgili izleyiciler, Türkiye İstatistik Kurumu Van Bölge Müdürlüğü Eylül ayında Van'da gerçekleştirilen ihracat ve ithalat rakamlarını açıkladı. Van'da Eylül ayında üç nokta kırk milyon dolar ihracat yapılırken iki nokta üç milyon dolar ithalat oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu Van Bölge Müdürlüğü, Van'da Eylül ayında ihracatın üç virgül kırk milyon dolar, ithalatın ise iki virgül üç milyon dolar olarak gerçekleştiğini açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle oluşturulan Genel Ticaret Sistemi kapsamında üretilen geçici dış ticaret verilerine göre ihracat iki bin yirmi bir yılı Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz artarak yirmi milyar yedi yüz seksen milyon dolar, ithalat yüzde on bir virgül dokuz artarak yirmi üç milyar üç yüz yirmi sekiz milyon dolar olarak gerçekleşti.
Yüz artışla on bir milyar sekiz yüz altmış altı milyon dolar oldu. on yedi
Türkiye İstatistik Kurumu Van Bölge Müdürlüğü, Van, Muş, Bitlis ve Hakkari illerinin dış ticaret verilerini açıkladı. Açıklanan verilere göre Van'da ihracat iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayında iki virgül üç yüz bir milyon dolar iken Eylül ayında üç virgül kırk milyon dolar olarak gerçekleşti. Muş'ta ihracat on bir virgül altı milyon dolar, Bitlis'te ihracat bir virgül iki milyon dolar, Hakkari'de ise ihracat dört virgül yedi milyon dolar oldu. Van'da ithalat iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayında bir virgül dokuz yüz dört milyon dolar iken bu yılın Eylül ayında iki virgül üç yüz otuz altı milyon dolar olarak gerçekleşti. İthalat Muş'ta yedi milyon dolar, Bitlis'te on altı milyon dolar, Hakkari'de de altı virgül beş milyon dolar oldu. Dünyada ithalatta Çin ilk sırayı aldı. Eylül ayında Çin'den yapılan ithalat iki milyar sekiz yüz doksan yedi milyon dolar olurken Çin'i sırasıyla Rusya, Almanya, Amerika ve Hindistan izledi. İlk beş ülkeden yapılan ithalat toplam ithalatın yüzde kırk virgül birini oluşturdu.